Başkent Stockholm'de düzenlenen gösteriye Türk kökenli on üç sivil toplum kuruluşuyla kalabalık bir Azeri topluluğu, İsveçli yazar Stefan Lindgren ve Azeri yazar Eluka Atali katıldı. Göstericiler İsveç makamlarından parlamentonun haksız ve yanlış kararını geri almasını istedi. İsveç Türk İşçi Dernekleri Federasyonu Başkanı Hasan Dölek, karardan İsveçlilerin de çok memnun olmadığını belirterek kararın düzeltilmesi için İsveç Parlamento Başkanı'na bir mektup vereceklerini kaydetti.
Yani İsveç Dışişleri ve İsveç hükümeti bu konudan çok rahatsız oldular. İsveç parlamentosundaki milletvekilleri de zaman zaman rahatsız olduklarını söylüyorlar. İsveç parlamentosunda toplam üç yüz kırk dokuz milletvekili var ama bu yasa, bu tasarı sadece yüz otuz bir milletvekilinin oyuyla geçti. Biz bunu protesto ediyoruz.
Yapılan konuşmalarda da İsveç parlamentosunun iki yıl önceki kararının düşünce özgürlüğünü kısıtladığı ve iptal edilmesi gerektiği savunuldu.